Evet değerli izleyenlerimiz, evde bakım maaşı ne kadar oldu, kaç TL ödenecek? Evde bakım maaşı alanlara müjde. 2023 asgari ücret zammının ardından ne kadar olacak? Evde bakım maaşı asgari ücrete yapın zam ile birlikte yükseldi. Kaynak, MyNet sitesi, tüm sorumluluk kaynağa aittir. Evde bakım maaşı ne kadar oldu? 2022 yılında evde bakım maaşı ödemeleri aylık 3336 TL olarak yapılıyor. Evde bakım maaşına %10 zam gelirse 3699 TL, %20 zam gelirse 4003 TL, %30 zam gelirse 4336 TL olacak. Engelli aylığı artış göstererek en yüksek 2609,11 liraya yükseldi. %40 ila 69 oranlarında engelliliği bulunanlar 1738 TL 4 kuruş, %70 ve üzerinde engellilik oranı olanlar 2609 TL 11 kuruş alabilecekler. Engelli yakını olanlar 1738,4 lira maaş alacaklar. Kasım ayında yaptığı açıklamada evde bakım yardımı kapsamında, hak sahibi başına aylık 3336 lira ödeme yapıldığını hatırlatan Bakan Yanık, şöyle devam etti: bakıma ihtiyacı olan ağır engelli vatandaşlar ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla bu ay toplam 1 milyar 885 milyon lira evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. Bu ay 565 bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanıyor. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim. Engellilik alanındaki Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun hiç kimseyi arkada bırakmayan toplum vizyonu ile hareket ederek, engelli bireylerin kendi sosyal çevrelerinde, ayrımcılığa uğramaksızın toplumsal yaşamın her alanına aktif ve bağımsız bir şekilde katılımlarını sağlamak olduğunu da vurgulamak isterim.